Ordu Üniversitesi'nin ev sahipliğinde, Vali Tuncay Sonel, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ile, tarım sektöründe faaliyet gösteren sanayiciler ve bazı STK temsilcilerinin katılımıyla, Tarım Konulu Kamu, Üniversite, Sanayi İşbirliği ve İstişare Toplantısı gerçekleştirildi.
En büyük kaynağımız insan. Burada da zaten bir yıldızlar topluluğu var. İş adamlarımız, akademisyenlerimiz, uygulamacılarımız, STK'lar da burada. Dolayısıyla her şey hazır. Kaynaklarımızı da bizler tespit ettik. SWOT analizlerimizi yaptık. Nerede kuvvetliyiz, nerede zayıfız, nerede avantajlarımız var, nerede tehditler var. Dünyadaki durumu etüt ettik. Stratejik olarak da Ordu'nun çok güzel bir yeri var. Ordu daha bize de nasip oldu. Açtığımız 14 tünelle 6 saatte Mersin'e iniyoruz. Çok önemli bir şey. En büyük kanal aslında. Akdeniz'de Karadeniz'i birleştiren, millet sıcak denize inmek için harp ediyor. Biz sıcak denize 6 saatte burada iniyoruz. Ama bizim inmemiz yetmez. Ürünlerimizi de indirmemiz lazım. Lojistik olarak indirmemiz lazım. Yani burada arada 41 tane vilayet var. Bu 41 vilayetin ithalatı ve ihracatı ya Ordu'dan ya Mersin'den olacak. Biz en basitinden Kayseri'nin, Sivas'ın sahil kentiyiz. Yani burada sadece beyinler de birleşecek, ürünler birleşecek, bilgiler birleşecek, üniversiteler birleşecek. Bunlar çok önemli gelişmeler. Biz de bunun analizini yaptık. 4 tane şirket kurduk. Aslında 5 şirket kurduk. Bir tane daha var. Bir tanesi tarım. Bununla ilgili hiçbir belediyede olmayan tarım dairesini kurduk. Ve biz bayağı ciddi bir çalışma yapıyoruz. Yani hiç ummadık, Ordu'da hiç bahsedilmeyen işler, hatta Türkiye'de bahsedilmeyen işler yapıyoruz. Ordu'da şeker pancarının üretildiğini çoğu bilmez. Biz başladık ona. Salep üretimiyle, soya üretimiyle, siyez buğdayıyla. Çünkü fındık dedik. Fındıkla ilgili kabuğu dahil çalışma yaptık. Aktif karbonumuz hazır. Şu anda yatırımını yapıyoruz. Ve kendi kendine yeten bir şehir olma amacımız var. Doğduğu yerde doyacak. Gurbete gitmeyecek. Şimdi hocalarımız burada. Sizler buradasınız. Yani daha ötesi yok mu işin arkadaşlar? Daha yerimiz dar falan yok.
Ve beraberlik neticesinde hakikaten çok ciddi ve güzel işler çıkıyor. Yöremiz için, 19 ilçemiz için, her bir ilçemiz bizim için kıymetli. 19 ilçemizde şehrimize yapılacak hangi ne güzellik varsa onun yanındayız. Burada üniversitemizi de tebrik ediyorum. Hakikaten beklediğimiz bir buluşmaydı bu. Çünkü burada hem üniversitede İlim yuvası ve akademisyen hocalarımızın görüşleri, katkıları çok çok önemli. Hem de sahada gelen iş insanlarımız var burada. Sahayı bilen böyle değerli ordumuzun değerleri var. Burada yapılacak işlerde ben şunu söylüyorum. Sayın Bakanımızın bu ifadelerini iyi anlamak ve iyi değerlendirmek lazım. Hakikaten eğer başka yerlerden bizim ordumuza gelip buradan işte tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili, teknikle ilgili üretilen ürünler alınıyorsa ya da büyük şehire gittiğinizde orada büyük şehrimizin yapmış olduğu o güzel işleri gördüğünüz takdirde insan mutlu oluyor.